Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Hatayspor, özellikle iç sahada Kasımpaşa'ya karşı başarılı bir grafik çizdi ve ikisini kazanıp iki maçta da berabere kaldı. Ancak son zamanlarda Hatayspor'un İstanbul takımlarına karşı performansı, özellikle iç sahada, biraz düştü ve altı maçta dört mağlubiyet aldı. Öte yandan, Kasımpaşa'nın son altı maçında sadece bir kez Hatayspor'a yenildiğini görüyoruz ki, bu da onların bu karşılaşmaya güçlü bir rakip olarak geleceğini gösteriyor. Süper Lig sezonunun açılış haftasında yaşanan yenilgilerin ardından, her iki takımın da seri yenilgilerden kaçınmak için sahaya sıkı bir şekilde çıkacağını tahmin edebiliriz. Ancak Kasımpaşa'nın son formu ve Hatayspor'un İstanbul takımlarına karşı gösterdiği zayıflık dikkate alındığında, Kasımpaşa'nın bu maçı kazanma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta elli altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.